Bir ihtiyaç var mı geliyorum ben. Vallahi abi geçmiş olsun dedi. Kendisi yalan desin. Siz orada şey peşindeydiniz, nakliye peşinde.
Ah yavrum.
Ha.
İsmail abi.
Canlı yayın.
Hadi.
Gazını kime veriyor?
Bak eniştem
Ya o değil. Doğru mu değil mi?
Doğru, doğru.
İsmail.
He.
Döndün mü Hayrettin'e?
Hayrettin'e döndüm zaten, yüzüm dönüyor.
Hem bana veriyor gazını hem Hayrettin'e veriyor.
Bak.
<laughs> Yarın sabaha kadar düşün.
Bak, Yarın sabaha kadar düşün.
Tamam.
Tamam mı?
Ben şimdi bir defter kalem alam.
İsmail, sana bari la.
La ne var lan? Oy, ben geliyorum.
Yani biraz kibar konuşur musun abi?
Hesaplarınızı toplarım ben şimdi.
<laughs>
Hesaplarınızı toplarız.
Kaç?
Benim işim değil o.
Karanlık basarken de uyuyorsun galiba.
Ya hadi sen dedikodunu yapacağım. Ne elime girecek?
Doğru.
Hadi gidiyor musun sen?
Televizyona da bakma.
Merdiveni alıyorsun.
La uşağı oran bir ola.
Hadi.
İsmail abi, bir çekimi bak YouTube'da izleyebilirsin bak.
Hadi şeker.
Ha.
Çekeyim, kayıt var, kayıt.
Şimdi müsaade var değil mi İsmail abi? İsmail abi, müsaade var mı?
Oh, harekete bak, harekete.
Gene gel, tamam mı?
Selam söyle Hatice.
Aleykümselam.
O da gelsin, yarın o da gelsin. Bunlar da sohbet büyük.
Ekrem abi girmedi muhabbete.
Ben girmeyeyim be.
Ben gir.
Oyunu izliyormuşlar bizi.
<laughs>
Sağda solda öyle diyorlar.
Abi izlesinler, ne oluyor mu izleyince?
Hadi. Esle bu tarafa bak.
<laughs>
Dayına bak.
Eniştem harç yapıyor. Çekeyim mi lan? Enişte serpmem bu.
Serptim ha.
Eski usul anam ben gittim. Ama topaklar var içinde. Hamur iyi karıştı o.
Ha?